Şu mezarda yatanları Allahu Teala cennet-i alasına koysun.
Güzel güzel. Yapanlara teşekkür ederiz.
Ne mutlu, şuna bak. Cennet yolu gibi.
Sen şimdi mikrofon güzel, sen de güzelsin ama yer daha güzel. Ya yüzde yüz. İnsanlar mezarlığın kenarında böyle dinleniyor. Bir de mezarda arkaya baktığın zaman ölümü hatırlı, ölümü hatırlarsan daha güzel olur. Öleceksin. Ne zaman belli değil. Onun için sen nasıl yaparsan yap bu milleti dinleyin azıcık. Hani ben dinleyin dediğim zaman sana değil, onlar dinlesin. Yani nedir bu da biliyor musun? Tartışmaya girmeyeceğiz. Siyaset alanı yumuşak geçerse bu halk da yumuşak olur. Ama biri aslan biri kedi olursa bu millet yürümez. Ben doğma büyüme Balıkesirliyim. İsmim Remzi. Şimdi Balıkesir daha yeni yeni kendini geliştiriyor. Bak Balıkesir bu güzelliği görmedi. Daha evvelki adamlar yapamadı. Fakirlik oldu, şu oldu, bu oldu ama şu an Balıkesir gelişti. Başka şehirlere giriyor artık. Ha örneğin Kütahya'dan iyi ama Manisa'dan iyi değil. Çanakkale'den de iyi. Bir de insanlar güzelliğin kıymetini bilir. Şu güzelliği biz koruyacağız, belediye değil. Oturmasıyla, kalkmasıyla. E sen buraya güzelliğimi yapmışsın, burayı kirlettikten sonra ne kıymeti var? Belediyeden evvela vatandaş koruyacak. Vatandaş koruyamazsa bu iş olmaz. Hepsi bir olmamalı, yavaş yavaş. Şimdi bak, ben emekli olalı yirmi sene oldu. yirmi sene evvelsi bana biri deseydi ki, farz et, arabalara bedava bineceksiniz dediler. Dedim olmaz. Niye olmaz? Çünkü imkanı yok. Bak şimdi biz altmış beş yaş üstü bedava gidiyoruz. Şimdi siz var ya emekli olunca var ya belki de Allah Teala nasip etsin uçağa bile bedava bineceksiniz. Çünkü biz bu bedavayı bilmiyorduk ki. E şimdi ben sana uçağa bedava bineceksin dediğim zaman ya sen diyeceksin ki olur mu? E ben de bunu olmaz diyordum. Ne oldu şimdi? Oldu. Ne var biliyor musun? Önce insan olarak biz kendimizi bilen. İnsanlıktan çıkarsınız bize hiçbir şey lazım olmaz. Önce insan. Ne diyor? Hükmellezine ve şerrih minallah. Her şeyi Allah bilir ama biz de Allah'a çalışacağız.
Yukarıdan hoşuma gittiği için görmeye geliyorum. Yani daha önce geldiğimde görmüştüm. Bura kalabalıktı. Çok net hatırlamıyorum ama şu an hoşuma gitti. Bir içini görmek için evet güzel olmuş.
Yapılan şeyin çirkin olur mu? Çok güzel olmuş.
Burası güzel. Oldu, açıldı. Keşke Paşa Camii'ye kadar açsalar burayı böyle. Kocaman bir meydan yapabilseler.
Balıkesir'imizin çok güzel yer. Gerçekten böyle oluşu çok güzel şehrimiz için. Memnun olduk. Merkezimize yakın, her yere gelen misafirlerimiz için çok güzel ziyaret günü. Ziyaretlerimizi yapıyoruz. Çok güzel camimizde. Belediyemiz için de çok teşekkürler uğraşılarına karşı. Memnunuz. Milletimiz için, devletimize, hepimize hayırlı olsun.